Merhaba, ben Gülafer BOZDAĞ. RASTAŞ Ambalaj Kapak Şirketi'nde dış ticaret sorumlusuyum. Firmamız ambalaj ihtiyacına çözüm bulmak amacıyla bin dokuz yüz seksen beş yılında Teneke Ambalaj Sanayi olarak ambalaj sektöründe faaliyet göstermeye başlamıştır. RASTAŞ Ambalaj olarak bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kavanoz kapağı üretimine başlamış ve bu alanda büyük ilerlemeler göstermiştir. RASTAŞ Ambalaj her zaman değişimi ve yeniliği takip etmiş ve en ileri teknolojileri kullanarak yirmi yılı aşkın süredir kavanoz kapağı üretimi alanında faaliyet göstermektedir. Ambalaj sektöründe otuz beş yılı aşkın süredir faaliyet göstermekte olan sanayici ailemizin ikinci nesil kuşağı olarak bizler de bu yolda ilerlemekteyiz. Organize sanayi bölgesinde bulunan beş bin metrekare ve on iki bin metrekarelik işletmelerimizde faaliyet göstermekte ve kendi bünyemizde bulunan matbaalarımız ile her renk ve baskıda çalışmalar yapıp kalitemiz ile farkımızı ortaya koymaktayız. Yarım asıra yaklaşan tecrübemizi ürün kalitesine aktararak bu sektörde Türkiye'de ve dünyada belirli bir pazar oluşturmuş ve üretimimizin yüzde yirmisini yirmi beş farklı ülkeye ihraç etmekteyiz. Adana Organize Sanayi Bölgesi'nin dünyaya açılan penceresi olan AIPEXPORT, dünya pazarına ve erişimimizde destekçimiz olacaktır. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.